Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Arkadaşlar biliyorsunuz en ufak bir güncelleme olursa ya en ufak önemli bir şey olursa ya önemsiz bir şey de olsa benim kanalımda kesinlikle kesinlikle rok hikayesinde bulabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden lütfen kesinlikle kanalıma abone olun ve beğeni atın. Yine de bu arada bunu da söyleyeyim. Yayınların arasında her gece yayın yaparken, ne zaman yayın yaparken biz mücevher tedariği hediye veriyoruz. O yüzden yayınları kaçırma ve kesinlikle zili açmayı unutma. Bugün üst sürüm birimlerin güncelleme duyurusu geldi arkadaşlar. Yani 10 saat önce gelmişti. Tabii ki benim de zamanım olmadığı için, çalıştığım için yoğun şu an çekebildim ve şu anda çekiyorum. Burada ne yazmış? Merhaba vali, merhaba. Heyecan verici haberler. Kıta ve şehir kıtalarının güzel yeni 3D modelleri yükselttik. Bu değişiklikler zaten uygulandı. Uygulama mağazasına oyun mağazasından oyun güncelledikten sonra istediğin zaman ayarlar sayfası üzerinde klasik birimler ve 3D birimleri arasında geçiş yapabileceksin. Optimum performansa erişebilmek için oyun büyük ölçekli savaşlar sırasında otomatik olarak klasik birimlerini kullanacaktır. Yani şu an iki çeşit birimimiz var. Biri normal eski sürüm birimlerin gösterdiğimiz, bir tane yeni. Haritalarımızda yine aynı şekilde bir tane eski sürüm, bir tane yeni var. Bu yenilikler ne için oluyor? Ben bir oyuncu olarak, yani yıllar oynadığım bir oyunu sürekli değişikliklerini görmek istiyorum. Mesela bu eski haritam. Eski haritayı baya baya seviyorum. Ama yeni haritada hiç az değildir. Hiçten kötü bir şey değildir. Örnek veriyorum. Burada ayarlara geliyorum arkadaşlar. Burada harita tarzı var. Orijinal, yani oyunun ilk günden 2018'den beri yapan ve üst sürümü var. Herkes böyle düşünüyor. Abi oyun bitti. Rise of Kingdoms bitti. Rise of Kingdoms bitti. Arkadaşlar bu tarz oyunlar bitmez. Bu tarz oyunların belirli bir kitlesi var. Bu kitle hiçbir zaman sıkılmaz. Sürekli güncellemeler getiriyor Rise of Kingdoms. Bununla ilgili bu güncellemeler falan hepsi bizim geri bildirimlerimizdir. Yani sizin şikayetleriniz bizim yorumlarda yazıyorsunuz. Biz bunları iletiyoruz. Başkası iletiyor, başkası iletiyor, başkası iletiyor. Ve bu güncellemeler oluyor arkadaşlar. Şimdi burada eski haritada, yani böyle arkadaşlar. Şimdi eski harita derken eski haritayı boş verin şu an. Kıtalara bahsedelim. Bir kıtayı çıkartıyorum. Juglen Kermen. Arkadaşlar Juglen Kermen bellidir. Eski haritanın bak eski tipi bellidir arkadaşlar. Gidişatı, gelişatı her şey bellidir. Tamam mı? T5 ile çıkacağını bellidir. Tabii ki T4 ile de biz aynı şekilde mesela T4 okçu ile çıkartıyoruz şu an. Arkadaşlar tekrardan mesela T4 okçu ile biz çıkarttık, haydi. <clears throat> Bakın T4 okçu ile de bellidir ve Hermen de böyledir arkadaşlar. Yani yine de çok önemli bir şey değildir ama güzel bir şey yapmaya her zaman oyun çalışıyor.
En eski orijinal haritamız böyleyken abi yeni bir haritanın üstüne tıklarken haritamız tabii ki değişiyor tamamen. Ve bu değişiklikler bizim gerçekten yani bir yerden sonra bize tatlı oluyor. Tatlı olduğunu da buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Haritamız tamamen değişti. Yani sanki tam bambaşka bir oyun alanına girdik. Şehirler, ne bileyim koylar, altınlar, gıdalar veya bu tarz şeyler gerçekten çok çok hoş duruyor. Ve bunun üzerine de tabii ki biz kıtaları söyledik. Yani kıtayı gösterdim size. Tekrardan kıtayı gösterirsem arkadaşlar, yani burada direkt böyle bir şekilde intikal et. Tamam. Burada birinci kıtayı çıkarttık arkadaşlar. Ve böyle bir şekilde kama dizilişinde mesela Julian Herman çıkıyor arkadaşlar. Pek şey değildir. Çok profesyonel bir şeye benzemiyor. Ama yine de vardır yani. Gitmesi, gelmesi bakın burada fena bir şeyler değildir. Yani güzeldir ama yine de aynı şekilde değildir. Şu an tekrardan ayarlara geliyoruz ve burada eski sürümünden üst sürümüne geçiyoruz. Birim görselini güncellendi. Şimdi birim görselini güncellediğinden sonra biz buradan yine de tekrardan bir kıtayı çıkartıyoruz. Yani bu kıtayı böyle bakıyoruz arkadaşlar. Burada artık biraz daha sanki oyun yeniymiş. Bakın T5'ler tamamen bellidir arkadaşlar. Jugliang'ımız tipi yine de uzaktan da olsa bellidir arkadaşlar. Veya hatta Herman'ın bakın gördüğünüz şeyler bellidir. Tamam mı? Mesela şimdi burada budur. Ya hatta örnek veriyorum mesela 5. kıtamızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Burada 5. kıtamız mesela Hugo Bing Arthur. Yani arkadaki komutanlar bellidir artık. Eskiden mesela <coughs> çok zor görüyorduk. Bunu savaş alanında da görebiliyoruz artık. Yani bunlar savaş zamanında düşük savaş, düşük krallıklarda gerçekten çok faydası oluyor. Yani hangi komutan hangisiyle kullanıyor. Mesela burada Arthur bak Hugo Bing Arthur mesela çok çok bellidir. Mesela şimdi burada arkadaşlar ben Hugo Bing mesela örnek veriyorum. Hugo Bing arkadaşlar örnek veriyorum bir süvari komutanı Belisarius çıkartıyorum. Bakınız burada direkt Belisarius'umuz da bellidir. Bakın Belisarius bellidir. Tamam mı mesela? Ve bu tarz şeylerdir. Gidişleri gelişleri bakın mesela burada bakın gerçekten yani bunlar yapılabilecek bir şeydir. Şu an burada yine de biz arkadaşlar bunlardan harici mesela örnek veriyorum ben 5 kıta çıkıyorum. Bu 5 kıtanın çıkartması nasıl oluyor? Şimdi ben 5 kıtayı çıkarttım. Birinci kıtam çıkışını belli oldu. Tamam. İkinci kıtamın çıkışı belli oldu. Üçüncü kıtamın çıkışı belli oldu. Dördüncü kıtamın çıkışı belli oldu. Ve beşinci kıtamız da buradan belli oluyor. Şimdi burada 3 tane kıtamız var. Bir tane kamamız daha var. Tamam mı? Kamayı gösteriyoruz. Mesela şimdi kamayı gösterdikten sonra arkadaşlar böyle bir şekilde başka bir kıta çıkartıyoruz. Bir mühendislik çıksın. Örnek veriyorum mesela. O yüzden mühendisliği mesela böyle çıkartmaya çalışacağız. Şimdi burası bir mühendislik. Tamam mı? Abi herhangi bir komutan koyacak daha. Al abi al al al. Tamam mesela burada T5 T4 pardon. T1, T4, T5. Bir bakalım nasıl oluyor. Burada bakın çok güzel bir şekilde bellidir. T1'lerimiz, T4'lerimiz, T5'lerimiz bellidir. Tamam mı? Mesela şimdi burada T1'lerimiz, T5'lerimiz bellidir arkadaşlar. Mesela bu diziliş ne olduğunu şu an gayet net bir şekilde mesela gösterilmiş. Burada kama dizilişi veya hatta burada mesela kıskaç dizilişi bu 3D ile gerçekten sağlam bir şekilde belliymiş. Şimdi buradan mesela burada kama dizilişi de getirelim abi. Buradan tamamen buradan olsun abi. Şimdi buradan da böyle bir şekilde yaptık. Yani buradaki kıtalarımız tamamen güzel bir şekilde bellidir. Ve bunlar gerçekten güzel. Mesela şimdi buradan abi ileriye geçiyoruz. İleride gittiklerine baksana abi. Ne güzel. Mancanıklar gerçekten çok çok sağlam yapılmış. Yani özellikle mancanığın üstüne çalışmış. Veya hatta burada yeni güncelleme de mesela arkadaşlar eski sürümde böyle bir şey yok ama yeni sürümden ise kıtalar ayırtırıyor arkadaşlar. Yani kıtalar başka bir şekilde de bir ağacın altında da saklanabiliyor neredeyse. Buradan direkt barbarlar da yine aynı şekilde 3'te olmuş arkadaşlar ve 3'teki barbarların güzelliğini de bakabiliyoruz. Yani burada üstündeki ilk başındaki barbarlar nasıl olacağını ve hatta nasıl beceri atladıkları ve hatta nasıl mancanıkların çalıştığını bakın rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ve bu gerçekten de güzeldir. Örnek veriyorum mesela buradan arkadaşlar tekrardan böyle bir şey oldu. Hatta burada mancınık hiç vurmuyor abi. Saldır abi. Bak şu an vuruyor mesela. Şimdi buradan tekrardan saldırı. Aha, buradan yetişemiyor abi. Tamam. Buradan tekrardan bunu D yapıyoruz. 8 saniye. Bakalım buradaki değişiklikler oldu mu? Burada bir değişiklik olmadı ama. Sadece kıtaların ayarları ne oldu arkadaşlar. Buradan da böyle bir şekilde mancanıklarımız falan her şey bellidir arkadaşlar. Şimdi burada mesela bunu böyle sığıştıralım. Evet. Bir bakalım buradaki bir fark yaratıyor mu? 46. Yok. Buradaki değişikliklerimiz hiçbir şey olmadı. Burada değişiklik olmadı. Ama geri kalan kıtalarımızda gerçekten değişiklikler oldu. Peki bu değişiklikler bir fark yaratıyor mu savaşlarda? Bence kesinlikle kesinlikle bu değişiklikler fark yaratıyor. Yani oyun gerçekten çok fazla güncelleme getirdi arkadaşlar. Yani siz böyle düşünmeyin. Burası çok basit bir şey. Yani dışarıdan basit bir şeye benzeyebiliyor gerçekten ama bunlar çok zordur. Bu oyun bizim amacımız için elinden geleni yapacak veya hatta yeni değişiklikler arkadaşlar, hızlandırmaların renkleri. Bu bir farklılıktır. Bunu özellikle ben söylemişim yani.
Bunun mesajını da var tabii ki size gösterebiliyorum. Ve burada tabii ki zamanında da daha fazla değişiklikler yapılacak. Kesinlikle özne örnek veriyorum. Işınlamaların şekilleri, ışınlamaların modelleri değiştirebiliyor. Bunlar cazip bir şeyler geliyor ve oyun yavaş yavaş gerçekten her şeyinin değiştirmeye çalışacak yani. Burada yine de söylüyorum. Gerçekten güzel bir şekilde bu işi beceremişler. Ben buradan direkt bunu da çıkartayım. Ve en güzeli ve en mantıklısı bence buradan 3D olarak, yani 3D olarak en güzeli mancaniklarla olmuş. Mancaniklar gerçekten bambaşka bir şeye dönüştü şimdi. O yüzden bunlar değişikliklerdir. Rise of Kingdoms yapıyor. Belki birçok kişi bunları görmüyor. Belki bizim sonradan yani oyuna katılan arkadaşlar bunları hiç görmemiş olabilirler. Yani bu da vardır arkadaşlar. Bunları da size söylemek istiyorum daha doğrusu. O yüzden bunları da tamamen size gösterdim. Mancanikler tamamen güzel bir şekilde gösteriliyor her şeyi. O yüzden bunları da size gösterdim. Eğer ki siz de oyuna bir öneriniz varsa, yani neyin değişikliğini göstermek istiyorsunuz ya söylemek istiyorsunuz, kesinlikle yorumlarda yazın. Yorumlarda söylediğiniz her şey kesinlikle kesinlikle yapılır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zili de açmayı hiç hiç unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.